iki bin yirmi yılı Ramazan Bayramı Hacivat Karagöz Gösterisi. Karagöz'üm, Karagöz'üm. Ne oldu, geldim işte Hacivat. Günaydın Karagöz'üm.
Sabahın köründe günaymış mı?
Karagöz'üm, bugün Ramazan Bayramı, erken kalkıyoruz, güzel giyiniyoruz ya hani.
Ramazan ne ara bayrama gitti?
Ya öyle değil, bayram bayram, Ramazan Bayramı.
He tamam tamam anladım.
Karagöz'üm haydi sen bayramlıklarını giy de gel.
Ne, bayram amcaya getirip giyeyim mi?
Hayır hayır Karagöz'üm, bayram giysilerini giy. İyi dur geleyim de Çelebi'nin bayramını kutlayalım. Hayır hayır olmaz, virüs salgını var, sokağa çıkma yasağı var. Bayram sonuna kadar evdeyiz.
Ne virüsü, tatil virüsü mü? Herkese bulaşmış evde yatıyorlar mı?
Hayır Karagöz'üm, Covid on dokuz virüsü.
Ayın on dokuzu diye virüs mü olur?
Öyle değil Karagöz'üm, koronavirüsü.
Ee, evde ne yaparız ben bilmiyorum.
Tanıdıklarını görüntülü ararız, bayramlarını kutlarız.
Ee, onların bayram diye tanıdıkları yoksa?
Hayır Karagöz'üm hayır, o bayram değil, kutladığımız bayram.
He, o zaman ben Çelebi ve
Bebe Ruhiye'yi arayayım.
Haydi ben kaçtım.
Hay Allah, senin de bayramın kutlu olsun Karagöz'üm.